Eski putperestlik döneminin klasik eserlerinin kayıtlı olduğu el yazmalarının üzerine Katolik azizlerin yaban hayat hikayelerini yazdıkları bilinir. Alman kalem erbabı dünyevi Fransız edebiyatına keşişlerin yaptıklarının tersini yaptı. Kendi felsefi saçmalıklarını Fransızca asılların arkasına yazdılar. Söz gelişi para ilişkilerinin Fransızlar tarafından yapılan eleştirisinin arkasına insan yüzünün dışsallaşması ya da doğrusu insanın insanlığın yabancılaşması, yani orijinali Alienation of Humanity, yani insanlığın yabancılaşması, Burjuva devletinin Fransızlar tarafından yapılan eleştirisinin arkasına da soyut genel olanın hakimiyetinin aşılması, bunun da doğrusu evrensel kategorisinin tahttan indirilmesi ve benzeri gibi şeyler yazdılar. Fransızlar tarafından geliştirilenlerin altına koydukları bu felsefi boş lafları Kant gibi eylem felsefesi, gerçek sosyalizm, Alman sosyalizm bilimi ve benzeri türünden adlarla vaftiz ettiler.